Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Hayırlı günler efendim cümleten.
Sayın Bakanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim. Burada ne kadar rahmetli olan var kardeşim? O iki blokta öyle mi? İki blok neredeyse tümü gitti öyle yani. Değerli arkadaşlar, bugün birkaç saat önce geldik. Önce İstasyon Caddesi tarafını gezdik. Orada yıkılan yerleri gördük. Kendi aramızda aldığımız bir kararla İstasyon Caddesi'nde yıkılan blokların tamamını yapacağız. Bu site hakkında da bir evvelki geldiğimde de bazı sakinlerinizle bir araya gelmiştik. Onlarla konuşmuştuk. Özellikle bizim yapacağımız yerinde dönüşümle ilgili bir araya gelebilir misiniz? Ayrıca destekleyelim diye de söylemiştim. Konuşalım demişti arkadaşlar. Fakat zaman içerisinde gördük ki bir araya gelmek zor olacak. Biz de burada bir çalışma yaptık. Arkadaşlarımız zemin etütlerini çalıştılar. Burada bir proje de yapıldı. Burada bakan yardımcımız var, TOKİ başkanımız var, tüm ekip burada. Biz önümüzdeki günlerde buranın projelerini çıkaracağız. Bu proje üzerinden bütün hak sahiplerinin evlerini vermeye çalışacağız.
İnşallah. İnşallah Sayın Bakanım.
Ama haliyle bizim aldığımız bir prensip karar da zemin artı 4'ü 5'i çok geçmemek üzere. Burada da eskiden 9 katlı 10 katlı evler yapılmış.
Evet, bakanım. Evlerimiz öyleydi.
Biraz daha müsaade ederseniz 100 metre brüt üzerinden çalışıp evlerinizi yine biz zemin artı 4, 5 gibi 6 gibi çözmeye çalışacağız. Allah izin verirse, düşündüğümüz gibi devam ederse şöyle 2-3 ay içerisinde burada temel atarız. TOKİ burada işi üstlenecek. TOKİ zaten kendi müteahhitlerini gönderdiğinde bir seneden fazla süre vermiyor. Yerinde oturmak istiyorsa, komşularıyla devam etmek istiyorlarsa bekleyin. Biz zemin etütlerini hazırladık. Sağlam konutlarınızı inşallah şöyle 2-3 ay içerisinde başlarız.
Evet.
Allah izin verirse yine söylüyorum, bir sene geçmeden de konutları bitiririz. Çünkü süre oldu.
İnşallah.